Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Dizimizin yepyeni güzel bir analiz videosuyla yeniden karşınızdayız. Dizimizin yeni bölümünde yaşanacak olaylar şimdiden merak konusu oldu. Bu arada Riya'nın gelişiyle konağın alt üst olmasıyla Kuhu'nun hayatı da alt üst oldu. Bundan sonra Riya'nın oyunlarında bakalım Kuhu'nu neler bekliyor. Tüm e, konak halkını kandırmayı başaran Riya'nın şimdiki oyunu bakalım ne olacak. Bu arada Raciv de Kuhu'nu kendine güvenmesi için zorluyor ve Riya da ikiyüzlülük göstererek Raciv'i Kuhu konusunda kandırmaya çalışacak. Riya aslında Kuhu'nun iyiliğini istediğini ve Raciv'e destek olduğunu söyleyerek aslında Kuhu'ya tuzak kurmaya çalışacak. Kuhu'nu mücadele dolu zorlu günler bekliyor. Aslında Riya'nın arkasında da Hansini duruyor. Riya'nın planlarında Kuhu'nu konaktan attırmak var ve sonunda bunu başaracak. Bakalım Kuhu kendini temize çıkarmayı başaracak mı?